Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi bugün sizlere çok önemli dualar öğreteceğim. Bakın, Peygamberimiz aleyhisselam Ramazan ayı yaklaşırken sahabe-i kiram efendilerimize bu duaları öğretmişti. Biz de bu duaları Ramazan ayı boyunca okuyabiliriz. Bir gün, iki gün, üç gün unuttum, bir şey olmaz. Devam et. Aklına gelen günlerde devam et. Özellikle arkadaşlar bakın, kısa kısa dualar söyleyeceğim size. Gerçekten hepimizin okuyabileceği dualar ama öyle büyük faydası var ki. Bakın, afetlerden, musibetlerden, belalardan Allah'a sığınmak istiyorsak, bu tarz kötülüklerden korunmak istiyorsak mutlaka ama mutlaka arkadaşlar okumamız gereken dualar var. Zaten Ramazan-ı Şerif arkadaşlar dua etmek için, Kur'an-ı Kerim okumak için, Kur'an'la olan bağımızı arttırmak için muazzam bir zaman dilimi değil mi? Elhamdülillah. Biz niye bekliyoruz o zaman? Biz niye duruyoruz boş? Durmayalım. Boş duracak, boş geçirecek zaman değil arkadaşlar Ramazan-ı Şerif. Onun için ben buradan sizlere hususen söylüyorum. Dua, tesbih, namaz, zikir, bunlara ağırlık verelim. Salavat-ı şerifelerimiz, tevbe istiğfarımız, la ilahe illallah kelime-i tevhidimiz, subhanallah tesbihimiz, bunlar çok önemli ya. Bunlar çok önemli. Ama Peygamberimiz 4 tane duaya bizim dikkatimizi çekiyor. Bu duaları diyor sakın bırakmayın. İnşallah. Ramazan-ı Şerif'ten en güzel şekilde istifade etme noktasında, kazalardan, belalardan korunma noktasında arkadaşlar bu zikirleri okuyalım inşallah. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gelin bu güzel duaları hep beraber okuyalım. Arkadaşlar, Selman-ı Farisi radıyallahu anh sahabe-i kiram efendilerimizden o nakil ediyor. Allah Resulü şöyle buyurdular. Şaban-ı Şerif'in diyor sonlarındaydık diyor. O gün Şaban-ı Şerif'i anlattı Peygamberimiz aleyhisselam ve Ramazan ayının geldiğini ve Ramazan-ı Şerif'in faziletlerini anlattı diyor. Çünkü arkadaşlar Peygamberimiz Ramazan-ı Şerif ayının yaklaşmasıyla beraber çok mutlu olurdu, biliyor musun? Çok sevinirmiş. Büyük bir özlem, büyük bir aşk ile, iştiyak ile, hasretle adeta 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in yolunu gözlermiş Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ve o Şaban-ı Şerif'in son günü işte Ramazan-ı Şerif'i anlattı, anlattı, anlattı. Onun için dedi şu 4 hasleti bu 11 ayın sultanı Ramazan'da çoğaltın dedi.
Bunları artırın dedi yani. Bunlara ağırlık verin dedi. 4 haslet saydı Peygamberimiz. Bunları da ikiye ayırdı. İki tanesiyle dedi Allah Celle Celaluhu'yu razı edeceksiniz. Bu iki tanesini yaparsanız Allah sizden razı ve memnun olacak. Diğer ikisine de muhtaç kalacaksınız. Zaten o ikisine mutlaka muhtaçsınız dedi. O okuduğumuzda, yerine getirdiğimizde Allah'ın rızasını kazanacağımız amelleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o iki haslet nedir? La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime-i tayyibesidir. Bir diğeri de arkadaşlar tevbe istiğfardır. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah tesbihidir. Bu iki tanesi. Bunları yaparsanız Allah'ın razı olduğu bir kul olursunuz dedi. Bir de iki haslet daha var ki onları da zaten yapmanız lazım. Mutlaka onlarsız duramayacağınız iki madde ise birincisi alemlerin Rabbi Allahü Teala'dan cenneti arzu etmek. Ya Rabbi cennetini istiyorum demek. Ve Ya Rabbi cehennemden sana sığındım demek. Anladın? Cenneti istemek, cehennemden Allah'a sığınmak. Bunları Hazreti Peygamber aleyhisselam tavsiye etti. Hadis-i şerif ve Peygamberimizin o an dedi ya, Allah sizlerden razı olacak. Allah sizlerden memnun olacak. Kelime-i şehadet ve tevbe istiğfar. Bunun da okunuşunu söyledi Peygamberimiz. Kitaplarda geçiyor. Günümüze kadar arkadaşlar bize merhale merhale ulaşmış güzel dualardan birisidir. O duaların okunuşunu sizlerle paylaşacağım. Lütfen dikkat. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'udhu bike minen nar. Dualar bunlar. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür.
Estağfirullah. Ben Allah'tan bağışlanmamı isterim. Ellezî, o Rabbim ki la ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. El hayyel kayyum. O her an diridir. Her şey onunla kaimdir. Hay ve kayyumdur. Ve etubu ileyh. Ben ona tevbe ettim. Allahümme inni es'elukel cennet. Ya Rabbi senden cenneti istiyorum ya Rabbi. Ve e'udhu bike minen nar. Ya Rabbi senden cenneti istiyorum ve ateşten, cehennemden de sana sığınıyorum ya Rabbi. Bu dualar. Bir de bunların kısa okunuşu var. Onu da söyleyeyim. <coughs> O da şöyle. Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfirullah. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'udhu bike minen nar. Bu dualardır arkadaşlar. İnşallah Ramazan-ı Şerif ayında hocam bol bol bu duaları okumayı ihmal etmeyelim. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 sene önce sahabe-i kiram efendilerimize öğrettiği ve onlardan ta bugüne kadar, günümüze kadar gelmiş çok kıymetli dualar. Allahu Teala Celle Celaluhu güzelce okumayı ve nurundan, feyzinden istifade etmeyi nasip eylesin can kardeşlerim. İnşallah sizlere şimdi bu Ramazan-ı Şerif'te tabii her gün sohbetler var. Her gün dualar var. Okunacak çok faziletli tesbihler var. Onun için gün gün anlatacağımdan dolayı bugün toparlıyorum sohbetimi. Sizlerden ricam abone olmayı kanalımıza, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O bildirimleri açın, zile basın ki Ramazan boyunca her gün 3 sohbet var kanalda inşallah. O sohbetlerden de haberiniz olsun. Tamam, ekranlarınıza hemen telefona bildirim gelir. Ha bakarsın, tıklarsın, dinlersin, duaları öğrenirsin inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.